Yamaç'ın önüne bir türlü geçemeyen ve engel olamayan amca ile Vartolu arasında ipler iyice gerilir. Yamaç'ı durdurmak yine Vartolu'ya kalmıştır. Sürpriz bir misafirle karşılaşan Yamaç ve Cumali gelen isteği geri çevirmez. Mahalleli yaşananlardan sonra ikiye bölünürken Yamaç ve Vartolu'ya desteklerine devam ederler. Kapısına eski bir hediye bırakılan Cumali bundan büyük bir mutluluk duyarken Akın ile Yamaç'ın yüzleşmesi duygu dolu anları beraberinde getirir. Aileyi yeniden bir araya getirmenin yollarını arayan Yamaç ilk hamlesini hiç beklemeden yapar. Cumali amca da Koçovalıların içerisinde bir hainin olduğunu ve onun Yamaç'ın tarafında bulunduğunun farkına varınca ipleri iyice kopartır. Artık Selasun için sona doğru gelinmiştir. Yamaç'a bir türlü engel olamayan amca ve Vartolu arasında sonunda ipler gerilecek ve Vartolu Yamaç'ı durdurmak için harekete geçecek. Cumali ve Yamaç, sürpriz bir misafirin yardım isteğine karşılık verecek. İkiye bölünen mahalleli Yamaç ve Vartolu'nun arkasında yer alırken aralarındaki aksiyon nefesleri kesecek. Cumali, kapısına bırakılan eski bir hediye sayesinde büyük mutluluk yaşarken, Akın ve Yamaç yüzleşmesi gözleri yaşartacak. Tüm aileyi bir araya getirmek isteyen Yamaç, bu hedefi için ilk hamlesini yapacak. Cumali amca Koçovalılardan birinin Yamaç'ın tarafında olduğunu öğrenecek ve bu bölümde Çukur'un ana karakterlerinden biri Çukur'a veda edecek. Yamaç'ın hamlesiyle büyük bir darbe alan amca, Yamaç'a yardım eden herkesi cezalandırmak için harekete geçecek. Bu durum hem Çukur'da hem de Koçovalı ailesinde taşları yerinden oynatacak. Yamaç ve Efsun'un yüzleşmesi duygu dolu anlar yaşatırken Akın'ın gizemli hamlesi ise merak uyandıracak. Amca ve Yamaç arasındaki çekişme Vartolu ile Yamaç'ı karşı karşıya getirecek. Yamaç ve amca arasındaki gerilim iyice tırmanırken, iki tarafın savaşı artık resmiyet kazanacak. Efsun'un yapacağı sürpriz hamle kendisini tehlikeye sokarken bu durum Yamaç'ı harekete geçirecek. Vartolu'nun oğlunun sünnet düğünü iki tarafı da bir araya getirecek. Hayatta kalması için gerekli olan tek güvencenin elinden alındığını öğrenen Kulkan, bir kez daha amca ile pazarlık masasına oturacak. Yamaç ve Cumali'nin amcaya karşı düzenledikleri aksiyon dolu planı nefesleri kesecek. Yamaç'ın Efsun ve kızı Masal için gireceği aksiyon nefesleri kesecek. Yamaç ile amca arasındaki adı konmayan savaş daha da belirginleşecek. Bu durum Vartolu ve Yamaç'ı yıllar önce olduğu gibi yeniden karşı karşıya getirecek. Amca, kendi işlerinin çıkarı için İdris'in eski dostlarından birine boyun eğdirmeye çalışırken Yamaç ve Cumali'yi karşısında bulacak. Vartolu'nun oğlunun sünnet düğünü için